Efete sürmeye giriyor. Duran gelmiyor. Çok aşağı derecede olduğu zaman yer üç arası. Anmıyorsunuz. Var abray bu tarafta. Yok, abi, yok. Ha. Şey ya tutamaz ya amım. O da bazen var ki. Şeyler plastikleri sabitle. Arkadan geldik. Buradan bıraktık. Hasan, bu destekle. Harpasını çek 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 çek. Çek tap geliyorlar. Buraya gelir araba niye geldi? Tamam tamam vermez. Alıyorum boş. <laughs>